Sevgili arkadaşlar, hiçbirimizin beklemediği, hatta tahmin bile etmediği zor günlerden geçiyoruz. Ancak inanıyorum ki ileride bugünlere dönüp baktığımızda hepimizin farklı farklı kazanımları ve farklı farklı deneyimleri olacak. Aslında edebiyat tarihi evlerinde sıkılmadan vakit geçiren yazarların ürettiği olağanüstü yapıtlarla dolu. Geçtiğimiz hafta koronavirüsü salgını nedeniyle yüz yüze yaptığımız dersleri online olarak yapmaya başladık. Derslere katılmanız için hepinize çok çok teşekkür ediyorum. Bu dönemi daha da verimli geçireceğimize inancım tam. Elbette ki bunu sizlerin desteği olmadan yapmamız mümkün değil. Evlerimizde oturup moral bozmak yok. Hepimizin birbirimize ihtiyacı var. Birbirimize destek olacağız ve yeni fikirler üretmeye devam edeceğiz. Bir konuya daha dikkatinizi çekmek istiyorum. Bu günleri verimli geçirebilmek adına önümüzde birçok pencere var aslında. Bugün pek çok kurum ve kuruluş bütün kaynaklarını açık erişim olarak sundu. Kültür, sanat, iletişim, tasarım alanında pek çok kaynağa ulaşabiliyoruz. Bir tık yakınımızda bu kaynaklar. Akademik ve edebi eserlere çok kolay ulaşma imkanımız var. Bunun haricinde pek çok müzeyi online olarak gezebiliyor. Birçok konser etkinliğini online olarak dinleyebiliyor. Öğrenciler, bugünler geçecek. Siz yeter ki evinizde kalın, sevdiklerinizle kalın. Bu süreci geçirmek için ben ve tüm hocalarınız her zamanki gibi yanınızdayız. Mutlu kalın, sevgiyle kalın, evde.